Evrenin büyük, çok büyük bir yer olduğunu biliyoruz. Size bu kanalda bazen yıldızların trilyonlarca yıla kadar uzayabilen ömürlerinden ya da galaksilerin yüz binlerce ışık yıllık büyüklüklerinden bahsettim. Bütün bunları, yani evrenin akıl almaz büyüklüğünü kafamızda tam olarak yerleştirmenin, algılayabilmenin ne kadar zor olduğunun da farkındayım. Ancak belki bütün bu ölçekleri daha iyi anlayabilmemizi sağlayacak başka bir soru sormalıyız. Neredeyiz? Bütün evreni devasa bir harita olarak düşünecek olursak, dünya bu haritanın neresinde? Hepimiz yüz milyardan fazla yıldıza ev sahipliği yapan bir galaksinin kenarında ortalama büyüklükteki bir yıldızın etrafında dönen küçük mavi bir gezegenin üzerinde yaşıyoruz. İnanılmaz ama aslında bu hikayenin yalnızca küçücük bir parçası. Bugün bu küçük mavi gezegenin bir noktasında durup hayatınızda size belki de çok büyük görünen sorunları bir süreliğine bir kenara bırakın ve bu videoyu izleyin. Belki de bu hayatınıza, etrafınızdaki insanlara ve kendinize bambaşka bir bakış açısıyla bakmanızı sağlayacak. Şimdi tekrar soralım. Neredeyiz? Evrendeki adresimiz ne? Adresteki ilk iki bölgeyi anlaması daha önce aşina olduğunuz kavramlar olduğundan nispeten kolay olabilir. Peki ya adresin geri kalan satırları? Bu yolculuğu bugün bizim için Sorbil mümkün kılıyor. Sorbil bir online eğitim platformu ve içinde yüz kırktan fazla eğitim ve dört kategori var. Bunlar yabancı dil, yazılım, kariyer gelişim ve kişisel gelişim. Sorbil abonelik tabanlı bir platform. Yani diğer platformlarda tek eğitim fiyatına Sorbil'de yüz kırktan fazla eğitim alabiliyorsunuz. Örneğin yabancı dil kategorisinde birden fazla dile sıfırdan başlayabilir, yazılım eğitimleriyle geleceğin dünyasında yerinizi alabilirsiniz. Üstelik Sorbil'in yapay zeka aracı Billy ile aldığınız eğitimleri pekiştirecek pratikler yapabilir ya da kişisel öğrenim hedeflerinize göre planlamalar yapabilirsiniz. Ayrıca İngiliz Akreditasyon Kurumu C P D üyesi olan Sorbil'in tüm sertifikaları uluslararası ve size yurt dışının kapılarını aralayabilir. Sorbil Premium aylık doksan dokuz doksan, yıllıksa beş yüz yirmi dokuz T L. Ama size özel olarak tanımlanan astrapera koduyla aylık abonelik sadece yetmiş dokuz doksan iken yıllık abonelik ise sadece dört yüz yirmi üç liraya geliyor. Sorbil ile ilgili tüm detaylara açıklamalar kısmında ulaşabilirsiniz.
Bu kısmı biliyorsunuz. Evimiz. Yaklaşık dört buçuk milyar yıl yaşındaki Dünya, Güneş'in etrafında yaşanılabilir bölge olarak tabir edilen gezegenlerin yüzeylerinde sıvı suyun bulunmasına imkan tanıyan aralıkta bulunuyor. Evrendeki milyarlarca yıldızdan, sonsuz ihtimallerden bahsetmemize rağmen ne ironiktir ki bu kayalık gezegen hala üzerinde yaşam barındırdığını bildiğimiz tek gezegen. Güneş'e olan yüz elli milyon kilometrelik uzaklığı sebebiyle mavi gezegenimizin Güneş etrafındaki bir tam turunu tamamlaması yaklaşık üç yüz altmış beş gün sürüyor. Bunlar zaten bildiğiniz şeyler. Ancak Güneş-Dünya arası bu yüz elli milyon kilometrelik mesafe bir astronomik birim olarak kabul edilir ve bu uzaklık birimi oldukça önemli. Çünkü Güneş sistemimizin içindeki mesafeleri genellikle bu birimle ifade ediyoruz. Dünya ile yaklaşık olarak aynı yaşta, yani dört buçuk milyar yıl yaşındaki Güneş bizim yaşam kaynağımız olmasının dışında aslında pek de özel bir önemi olmayan orta yaşlı bir yıldız. Bu yıldızın etrafındaki yörüngede dönen sekiz gezegenin olduğunu biliyoruz. Bu gezegenlerden en uzak gezegen olan Neptün'ün Güneş'e olan mesafesi otuz astronomik birim kadar. Neptün'ün ötesinde ise aralarında Plüton gibi cüce gezegenlerin, asteroidlerin ve kuyruklu yıldızların bulunduğu Kuiper kuşağı başlıyor. Bu kuşak Neptün'ün ötesinde otuz ila elli beş astronomik birim boyunca disk biçiminde uzanıyor. Güneş sistemimizle en yakın yıldız olan Proxima Centauri yıldızı arasında ise iki yüz altmış dokuz bin astronomik birimlik mesafe var. Fark edebileceğiniz gibi bu noktada artık astronomik birim değeri de yetersizleşmeye başlıyor. Yıldızlar arası mesafeleri daha kolay anlamamızı sağlayacak başka bir uzaklık birimine geçmemiz şart. Yani ışık yılı birimine. Şimdi aynı ifadeyi bu birimle tekrarlayacak olursak Güneş sistemi ve Proxima Centauri yıldızı arasında dört nokta yirmi beş ışık yıllık mesafe olduğunu söyleyebiliriz. Diğer bir deyişle şu an elimizdeki en hızlı uzay aracıyla bile bu yıldıza gitmek yedi bin iki yüz otuz yılımızı alırdı. Ancak Proxima Centauri'ye olan yolculuğumuzun neredeyse yarısını, yani yaklaşık iki ışık yıllık mesafe boyunca Güneş sistemini küresel biçimde saran dev bir yapıyı, Oort bulutunu aşmamız gerekirdi. Yıldızlar arası bölgede asteroidlere ve kuyruklu yıldızlara ev sahipliği yapan Oort bulutu hakkında hala henüz çok az şey biliyoruz. Ancak Güneş'ten iki bin ila yüz bin astronomik birim boyunca uzanan Oort bulutunun sınırı için artık Güneş'in kütle çekimsel hakimiyetinin bittiği son nokta olarak bahsedebiliriz.
Oort bulutunu da aştıktan sonra artık yavaş yavaş yıldızlar arası ortama geçiş yapmaya başlarız. Ancak bu yıldızlar arası ortamın tamamen boşluktan ibaret olduğunu söylersek hata yapmış oluruz. Yıldızlar arası ortamda Güneş sistemimizin de içinde hareket etmekte olduğu otuz ışık yılı boyunca uzanan bir bulut yapısı var. Yani aslında biz de bir nevi bir tür bulutsunun içinde seyahat halindeyiz diyebiliriz. Ancak bu yerel yıldızlar arası bulut aşırı seyrek gazlardan oluşur. Yani çok düşük bir yoğunluğa sahiptir. Santimetre küp başına sadece sıfır nokta yirmi altı atom düşecek kadar bir seyreklikten bahsediyoruz. Bu seyreklik sebebiyle gözlemlenmesi de oldukça zor olan bu gaz bulutu hidrojen, az miktarda helyum ve eser miktarda da tozdan meydana gelir. Ancak bu yerel yıldızlar arası bulut da yerel kabarcık adını verdiğimiz çok daha büyük bir yapının parçası. Yani güneş sistemimiz aslında bin ışık yılı genişliğindeki devasa bir balon yapısının merkezinde. Yerel kabarcık da tıpkı yerel yıldızlar arası bulut gibi düşük yoğunluklu bir gaz bölgesi ve aslında çok şiddetli ve ilginç bir geçmişe de sahip. Bu yerel kabarcığın bundan on dört milyon yıl önce galaksimizdeki bin kadar süpernovanın aynı zamanlarda patlamasıyla oluştuğu düşünülüyor. Başlangıçta bu kadar fazla sayıda süpernovanın aynı zamanlarda patlamış olması kulağa ilginç gelebilir. Ancak yıldızlar neredeyse her zaman kümeler halinde doğar ve uzaydaki tek bir moleküler bulut bile tek seferde yüzlerce, hatta binlerce yıldız üretebilir. Bu yıldızların türleri elbette değişkendir. Kimileri küçük kırmızı cücelerdir, kimileri ise güneş gibi orta ölçekli yıldızlar ya da dev yıldızlardır. İşte bu büyük yıldızlar yaklaşık olarak aynı zamanda doğdukları için ömürlerinin sonuna da yaklaşık olarak aynı zamanlarda gelirler. Bu nedenle birbirlerine çok yakın, hatta aynı zamanlarda süpernova patlaması geçirebilirler. İşte yüzlerce süpernova aynı anda patladığında ortaya çıkan şok dalgaları yıldızlar arası ortamı şekillendirir ve yerel kabarcık gibi yapıların oluşmasını sağlar. Ancak Güneşimiz bu yerel balonu oluşturan yıldızlarla birlikte oluşmadı. Sadece beş milyon yıl kadar önce bu yerel kabarcığın olduğu bölgeye girdi. İşte şu anda da bu yerel kabarcığın tam ortasındayız ve buradaki seyahatimize devam ediyoruz. Güneş sistemimiz yerel kabarcığın içinde yaklaşık on beş milyon yıl daha seyahat edecek. Hala henüz galaksimizin çok küçük bir kısmı içindeyiz. Galaksimiz Samanyolu tam ortasında büyük bir çıkıntının olduğu çubuklu sarmal türünde bir galaksi. Geceleri ışık kirliliğinin olmadığı bir yerde gökyüzüne bakarsanız gökyüzünü boydan boya kaplayan dev bir kemer yapısı görürsünüz. İşte bu galaksimizin ta kendisi aslında.
Diğer bir deyişle bizler geceleri gökyüzüne baktığımızda galaksimiz Samanyolu'nun Sagittarius yani yay kolu olarak ifade ettiğimiz bir kısmını görebiliyoruz. Aynı zamanda galaksimizin merkezi de bu görüş alanımızın içinde. Ancak biz ve az önce bahsettiğimiz yerel kabarcık dahil olmak üzere bütün cisimler galaksimizin Orion kolu adını verdiğimiz sarmal kollardan birinin içinde bulunuyoruz. Bizim bulunduğumuz noktadan galaksimizin merkezine yaklaşık yirmi yedi bin ışık yılı uzaklıktayız. Neredeyse evren kadar yaşlı, yani yaklaşık on üç milyar yıl yaşındaki galaksimiz Samanyolu yaklaşık yüz bin ışık yılı büyüklüğünde. Ancak evrendeki galaksiler de aslında tek başlarına değiller. Birbirleriyle kütle çekimsel olarak etkileşim halindeler ve galaksi gruplarını oluşturuyorlar. Örneğin bize en yakın büyük sarmal galaksi bizden iki buçuk milyon ışık yılı uzaklıktaki Andromeda galaksisidir ve aynı zamanda galaksimiz Samanyolu'nun en büyük galaktik komşusudur. Samanyolu ve Andromeda galaksileri birbirlerine kütle çekimsel olarak bağlı oldukları için yaklaşık olarak beş milyar yıl sonra birbirleriyle birleşeceklerini de biliyoruz. Samanyolu ve Andromeda galaksileri yalnız değiller. Gökyüzünde küçük bir teleskopla, hatta dürbünle bile gözlemlenebilen üçgen galaksisinin yanı sıra Güney Yarımküre'den görülebilen Büyük ve Küçük Magellan bulutu galaksileri yerel galaksi grubumuzu oluşturan diğer dikkate değer galaksiler. Bunların haricinde yerel galaksi grubumuzda elliden fazla cüce galaksinin de bulunduğunu biliyoruz. Onlarca galaksinin bir araya gelerek oluşturduğu bu galaksi grubu da çok daha büyük bir yapının parçası. Çünkü evrende galaksi grupları da bir araya gelerek galaksi süper kümelerini oluştururlar. Gökyüzünde Başak takım yıldızının olduğu bölgede Spica yıldızına bakacak olursanız Başak süperkümesinin bulunduğu bölgeye bakıyorsunuz demektir. Başak süperkümesi kendi galaksi grubumuz da dahil olmak üzere yaklaşık yüz galaksi grubuna ev sahipliği yapıyor. Bu noktada dikkat edin. Artık galaksilerden değil, galaksi gruplarından bahsediyoruz. Bundan yaklaşık on yıl önce iki bin on dört yılında çapı yaklaşık on bir milyon ışık yılı olan bu süperkümenin bile daha büyük bir süperküme olan Laniakea'nın bir parçası olduğunu keşfetmiştik. Galaksi gruplarına geniş bir ölçekten bakma şansımız olsaydı bütün bu galaksi gruplarının da evrende iplik benzeri yapılar oluşturduğunu ve galaksi grubu ipliklerinin ise birbirlerine bağlı olduğunu görürdük. İşte beş yüz milyon ışık yılı çapında ve yüz binden fazla galaksi içeren Laniakea süperkümesi de Balıklar Balina Süperküme Kompleksi adı verilen bir gökada iplikçiği içinde bulunuyor. Bu gökada iplikçiğinin yaklaşık bir milyar ışık yılı uzunluğunda ve yüz elli milyon ışık yılı genişliğinde olduğunu biliyoruz. Burası artık bizim için hikayenin sonu. Laniakea'nın ve bu gökada ipliklerinin oluşturduğu galaksi süper kümeleri ağının daha da ötesinde Yaklaşık iki trilyon galaksiye ev sahipliği yaptığını düşündüğümüz gözlemlenebilir evren var. Buraya kadar bildiklerimiz bu zamana kadar yapılan bilimsel çalışmalara ve gözlemlere dayalı veriler. Belki de kim bilir daha da ötesinde çoklu evrenlerin oluşturduğu evren kümelerinin birindeyizdir. Olur da bir gün evrende kaybolursanız bugün verdiğimiz bu adresle dünyaya ve evinize tekrar dönebilirsiniz. Bir sonraki videoda evrenin bambaşka bir köşesinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.